Ağız ve diş bakımına yeterli özenin gösterilmemesi, yetersiz beslenme ve bazı hastalıklar diş etlerinde iltihaplanmaya neden olabiliyor. Tedavi edilmeyen diş eti iltihabı diş kaybına kadar varabilen sorunlara yol açabilir. Peki diş eti iltihabının belirtileri nelerdir ve ne zaman diş hekimine başvurmak gerekir?
Diş eti iltihabının aslında en büyük belirtisi diş etlerindeki kanamalardır. Pek çok hasta diş etlerinde kanamadan şikayetçidir. Fırçalarken kanıyor diyebilir, yemek yerken kanıyor diyebilir, durduk yerde kanıyor diyebilir. Böyle durumlarda muhakkak bir diş eti kontrolünün yapılması gerekir.
Birçok hastalıkta olduğu gibi diş eti iltihabında da hastalığın erken evrede teşhis edilerek gerekli önlemlerin alınması başarılı bir tedavi süreci için önem taşır. Diş eti iltihabı tedavisinde öncelikle profesyonel diş temizliği ve diş taşı temizleme işlemleri uygulanması gerekir.
Diş eti iltihaplarının tedavisi yapılırken öncelikle ilk yapacağımız tedavi iyi bir detartrajdır, yani diş taşı temizliğidir. Diş taşı temizliği yaparken biz dişlerin aralarındaki bütün bakterileri, bütün plakları, bütün diş taşlarını tek tek temizlemeyi hedefleriz ve bütün dişleri tertemiz hale getiririz. Biz bunları yaptıktan sonra dişlerin alt taraflarında, yani diş etlerinin içerisine bakan kısımlarda ve kök yüzeylerinde oluşan bir bakteriyel bir birikinti varsa, mikrobiyal bir dental plak varsa onları da temizleriz. Bunları da yine subgingival küretaj dediğimiz diş eti temizlikleriyle veya kök yüzeylerinin düzeltilmesi işlemleriyle tamamlayarak sağlıklı bir diş eti formuna getiririz.
Diş eti iltihaplanması yaşayan ya da buna yatkınlığı olan bireylerin iyi bir ağız bakım rutini benimsemesi ve düzenli olarak diş hekimine gitmesi tedbir ve tedavi açısından oldukça önemlidir.
Diş eti hastalıklarının tedavisinin en önemli fazı aslında idame fazıdır. Yani hastaların düzenli olarak hekime gelmeleri, diş eti hastalığına yatkınlıkları varsa bu yatkınlıkları olan hastaların daha da sık kontrollere gelmeleri ve düzenli olarak kontrollere gelmeleri ve çok iyi bir ağız bakımı yapmalarıdır. Nedir bu ağız bakımından kastımız? Düzenli olarak günde en az 2 kere 2 dakika dişlerini fırçalamak, bu fırçalamanın dışında yardımcı unsurlarla arayüz temizliklerini yapmak, diş ipi kullanmak olabilir, arayüz fırçaları kullanmak olabilir, ağız duşlarından yararlanmak olabilir, ağız gargaralarından yararlanmak olabilir. Bunların hepsini teker teker yaparak iyi bir oral hijyene sahip olmaları gerekir.